<laughs> Neyse şu şeyi izledim. Kamenin şey çok ilginç evet. E, melek iniyor. Allah Allah. Ya, Nasıl yani? Allah Allah. Ya havle vela. Nasıl duymadık ya? Birkaç ayrı kamera kaydı şey, e, yani. Hocam bakın olacağım. görünüyor. Ha, şey. Bakın bakın indi. Allah Allah. Tek kamera değil yani ayrı ayrı yani bunu, yerlerden ama pek çok... Ama zaten kaç yönden devamlı kamera vardır. İşte o yüzden o birkaç kamerayla yani bir kişi bir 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 Sabit geliyor geliyor. Abdü Samet bu da burada ne okuyor mu bari? Bu dışarıda bir yerden geliyor mesela aynı şey. Bu şaşırıyoruz.

Allah'ım. Ben Kabe'ye bir söyleyeyim öntü, öntü Ne? İngilizce mi? İngilizce mi? Kabe'ye bir bu net. Şimdi ne gibi? Şimdi bir... Evet, bu efsane, efsane. <laughs> efsane bir film. <laughs> efsane bir film. Efsane çok geç. Evet. Farsça şeyleri çok geç. Evet. Anka gibi. Anka gibi. Anka evet. yol yol yükseliyor. Yükseliyor. Tekrar yükseliyor. Yükseliyor. Tekrar yükseliyor. Allah Allah. bu şey de yani Kadir suresinde tenezzelül melaketü ve ruhu fiyah. Melekler iner de iner diyor. Bir ruh da iner Cebrail aleyhisselam için. E fakat bu tabi doğal bir şey. Hani bazen alamet gösterirler bazen. Hepten kayba imandayız şu anda da. Bazı bir alamet göster ama meleklerin Kadir gecesi indiği kesin Kur'an ayetiyle sabittir. Bir de çok hadislerde geçer o da bir ilginç şimdi. Evvela Kabe'nin üstüne inerler. Oraya sancak koyarlar diye. Rekahip gecesi hakkında falan bütün o Gunya'da ben Abdülkadir bütün kitaplarda o rivayetler geçer. Burada da Kabe'nin üstüne iniyor yani. O da Kadir... hadiste geçiyor.